Evet sevgili takipçilerimiz, 2 Temmuz'un sabahındayız. Şuradan beri baktığımız zaman böcekler sarı sarı belli oluyor böyle. Şöyle bakın. Sarılar nasıl kendini belli ediyor. Şu aşağıya doğru daha fazla bakın. Sarılar hep ortada. Evet, tahmin ettiğim gibi bugün biraz daha fazla peyderpey. Yani asıl bugün ve yarın büyük çoğunlukta kozaya gireceğini düşünüyorum. Büyük çoğunlukta. Bu süreçte ise yaprağı az az veriyoruz. Artık daha çok vermeyelim. Çünkü içinde bakın böyle koza yapıyor. Bu sefer yaprağı tutturuyor kozayı. Görüyorsunuz şunları. Şu anda askı koymakta az geç kaldım. Dün çok yağdı buraya. Şimdi çalımızı getirdim. Meşe çalımızı arkadaşlar. Ha, pardon, ondan önce şöyle son kez az yine ama altına bir yaprak koyuyorum. Şöyle son kez. Son kez derken kenara son kez yani. Ortaya yine vereceğiz. Şöyle havuz şeklinde yapacağız arkadaşlar. Havuz. Evet, şimdi şöyle az bir şekilde koydum. Buraya son kez koydum kenara. Şimdi üzerine evet askımızı attım bu şekilde. Evet. Böyle. Şimdi kenar sıra. Sadece kenar sıra çalıyı koyacağız. Ortayı boş bırakıyoruz. Ortadan beslemeye devam ediyoruz arkadaşlar. Yani yiyecek olan böcek ortaya gidecek. Ortadan yiyecek devamlı. Askıya çıkacak olan böcek de kenara gelecek. Kenarda askıya çıkacak ve kozasını bu şekilde yapacak. Böyle devam edeceğiz. Şöyle az az koyacağım altına. Bu arada koza yapan böcek, şimdi şunlara bakalım. Evet, şuraya doğru. Akşam ilk gösterdiğim neredeydi? İlk gösterdiğim bir koza vardı size. Evet, şurada. Evet. Bakın dün ilk bu başlıyordu. Şimdi ise bitirmek üzere. Bitmiş neredeyse. Tabii o içinden örmeye devam ediyor. Yine şunlar yeni kozamız. Şunlar. Böcekler bakın onlara tutturuyor. İşte az geç kaldık askı koymada. Bu şekilde son gelişmeler. Şimdilik bunun üzerine de arkadaşlar kağıt çekeceğiz. Kağıdı niye çekiyoruz? Çünkü böcek daima yukarı çıkıyor. Daima yukarı çıkıyor. Kağıdı tavan olarak kullanacağız. Kağıda yapıştırsın diye onu da göstereceğim zaten. Bu şekilde çok az bir şekilde koyuyorum son kez altına. Sonra ortadan beslemeye devam edeceğiz. Görüşmek dileğiyle.